Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Ben kocaman bir şey yaptım ve uzun zamandır video çekemiyorum yani. Ev doluydu yani. Bir yerlere falan gidiyoruz. Burası kapalı çarşı, hemen göstereyim. Kahve. Kahvemiz böyle. Omlet 50 liraymış, pahalı. Kahve 7 TL, çay 5 TL. Tuvalet 5 TL. İşte böyle detaylı bir tuvaletimiz var. Nasıl tuvalet? El yıkama yeri yok. Mükemmel. Şimdi diğer dükkana geçelim. Anasını optik. Ben yapamadım da neyse. Burada küçük bir dükkan var işte. Buraya geçelim. Hayır. Heh. Burada ne var? Kasap. Kasap. Bakın burada etler var. Görünmez etler. Mükemmel. Burada da bazı kişiler oturup televizyon izliyor işte. Mükemmel. Bizim kasap da buna benziyor yani. Söyleyebilirim öyle. Sonra burası ne? Berber. Heh, berberci dükkanı. Ay bu ne lan? Bu ne? Kır bunu. Kız. Heh. Şurada da berberci. Berber yazıyor. Çok açıklayıcı oldu. Burada saçlarını kesiyorlar. Diğer dükkan neymiş? Terzi. Heh, burada arkada tişörtler var. Onları dikiyor. Burada bekleme yeri var. Şurada da ışıklar var. Hızlıca açıklıyoruz. Berber değil de kadın vereceği. Diğeri de erkek vereceği işte. Bakkal. Bakkal çok küçük. Yani çok sıkışık. Baksanıza. Ama çoğu şey var. Bu neyse artık turp çorbası gibi bir şey. Neyse bunu geç. Burada balkabağı turtası var. Yemek var. Kurabiye var. İşte kapalı çarşımız bu kadar. En başa dönelim hızlıca. Şimdi neye gösterelim? Fırın he. Akaş fırın. Girdik. Burada ekmeklerin olduğu yerler var. İşte burada kasiyerler falan var. Mini mini, mini minnacık bir tane yer işte. Burada bir tane, bu neyse artık unuttum ismini. Konteynerlı. Konteynerlı. Burası su pompalama istasyonu işte. Sular buradan geliyor şehrimize. Güzel yapmışım değil mi ya? Bayağı uğraştım. Burada da elektrik geliyor. Burada kömür enerji santralimiz var. Burada da çiftlik var. Dışarıdan bir şey almıyoruz. Kendi ekmeğimizi kendimiz üretiyoruz. Burada küçük bir futbol sahası var. Futbol sahası denmez ama halı saha işte. Mini minnacık. Şimdi buradan çıkalım hızlıca. 3 dakika olmuş. Bunu kuzenim videodan görüp yaptı. Mükemmel yaptı bence. İçi boş ama. Bakın çok güzel olmuş ama. Bir de içeri girelim. Bakın nasıl. Merdivenden üst kata çıkılmıyor. Merdiven yok. Üst kata çıkılmıyor. O yüzden buradan girelim. Nasıl üst katta? Balkonu mükemmel.
Videodan gördüğünüz mükemmel yaptı. İşte burada iki tane apartmanımız var. Bir de airport var şurada. Havaalanı. Bakın. Buradan giriyorsunuz. Bavulunuzu koyuyorsunuz yani bir şeyleri. Onlar güvenlikli mi diye bakıyor. Üstünüzde metal bir şey var mı diye bakıyor. Sonra alıyorsunuz, sonra geçiyorsunuz. Sonra burada pasaport gösterme yeri var. Sonra geliyorsunuz burada. Bu neydi? Ha, bu bavul. Oradaki bavul değildi. Buradaki bavul. Koyup bir şey var mı diye bakıyorlar. Sonra burada bekliyoruz. Şurada büfe var. Gelip yiyebilirsiniz burada. Bakın nasıl. Sonra burada şefler var. Burada da kule var. Bakın. Burada oturuyorlar, uçağı izliyorlar. Güvenli mi güvensiz mi diye. Ve şimdi geldik uçağa. Klima var her yerde. Klima yani. Klima. Mükemmel klamalar. Hadi şimdi uçağa bakalım. Uçağın tekerlekleri bu kadar yüksek yapmak yani öyle kötü duruyordu mini minnacık olunca. Burada açıyoruz kapıları. Aç kapıları. Şimdi burada tuvalet var. Üste basıp tuvalet ama tuvaletin içi bomboş. Mükemmel. Mükemmel tuvalet. Şu üstte eşyalar koyuyoruz. Burada hep masa var. Ve sandalyeler. Ve sonsuza kadar gidiyor. Burada yemekhane var ama hiçbir şey yok. Yani yemek ikram yok. Böyle cam koymayı unutmuşum. Evet, şimdi geldik pilot yerine. Burada 1 milyon tane tuş var. Bakın. Bu uçağın vitesini değiştiriyor. Bas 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 bas. Bunlar da rastgele tuşlar işte. Bunları bilmiyorum. Ben yaptım ama bilmiyorum. İşte sıkıntı orada. Evet, kapanmadı mı? Şu. Şu nasıl kapanmadı ya? Kapanmalı bu. Bunu da üstte kaldır. Ha, o zaman bunu önce alta indireceğiz. Bunu üstte kaldıracağız. Bunu tekrar üstte kaldıracağız. Çok karışık bir yer. Değil mi? Size de çok karışık geldi herhalde. Bunları yukarı. Bunları da yukarı diyecekken bakın. Ya da direkt bunları bunu aşağı indir. Bunu yukarı çıkar. Bunu aşağı indir. Ay, yukarı çıkar işte. Evet, güzel. Burası şehre özel bir havuz. Kaydıraklı. 4 tane, ay 3 tane kaydırağı var. Burası yani küçükler için. Bakın buradan geliyor. Hop bir anda aşağı geliyor. Bunlar onun bir tık büyüğü için. Büyükleri için bak.
Bu da bir tık büyükler için. Geldik en büyüğüne. Kapalı ve yüksekten düşen kaydırak. Bak böyle geliyor ya. Ve gidiyor gidiyor gidiyor. Hop! Düşüyor. Bunu kuzenim yapıyordu. Ne yapıyordu hatırlamıyorum ama. İşte burası akvaryum. Mükemmel. 10 yaş ve altı 25, 125 TL. Yetişkin 200 TL. Burada mum var. Burada kaç şeyler var işte, köylü. Yani test edenler. Veriyorlar bileti, geçiyorlar. Burada kaplumbağa, kirpi balık, kurbağa, morina, sonra tropik balık. Ne var ne yok var yani. Kirpi balığı, morina, somon balığı var yani böyle şeyler bizim akvaryumumuzda. Yani şimdi bakın burada güvenlik var. Ve burada ben okul yapıyordum. Şu an yarım kaldı. Burada 3 tane, yani 2 tane bina diktim. Şu da bina bir tane yapıyoruz şu an. Yapımda. Buradan zil çalıyoruz. Açan olmazsa olmuyor. Ya da anahtarınız olacak. Niye basmıyor bu zil? Heh. Evet, bastık, zile girdik. Burada çocuklarınızın oyun oynayabileceği büyük bir yer olması için burayı tercih edebilirsiniz yani. Burada bir salon var. Mükemmel bir salon. İnşallah abone olursunuz. Yani bu arada çok abone var. 14'tü. Yani bir ara 11'di, sonra 13'e çıktı, sonra 14'e çıktı. Ve şimdi burası mesela çocuk odası. 2 tane çocuk yatağı var işte. 2 tane yatak. 8 dakika olmuş. İyi gidiyoruz. Burada yatak odası. Büyükler için işte. Tablolar var. Yani bakın burada güneş batıyor. Burada da bir tane oturan adam var. Başka burası dolap. Burada mum var. Evet yani diğer mutfakla banyoyu da göstermedik. Bunların banyosu çok güzel bak. Burası yani tuvalet yapma yeri. Bak, böyle içine giriyorsunuz, eğiliyorsunuz, tuvaletinizi yapıyorsunuz. Burada ellerinizi yıkıyorsunuz derken şimşek çaktı. Burada da banyo yapıyorsunuz. Hemen havayı açık yapalım. Bakalım ne oluyor. Bir de burası da mutfak. Küçük bir mutfak burası. Hemen havayı değiştirelim. Bir an korktum yani ben. Bir anda çaktı. Yerler de böyle. Diğer odalar. Ay yani. Diğer dairelerde. Balkonlar da var. Böyle balkonlar minik minik. İşte burası teras.
Burası da diğer bina. Binada 3 tane, bu 4 katlı, diğeri 3 katlıydı. Fark ettiniz mi siz? Neyse onu geçelim. Burada zil yok ama birkaç şey olmayabilir burada. Ama burası daha beğeniyorum ben daha burayı ya. Bakın. Burada mesela cam var. Diğer yerde cam yok. Bir de oteli göstereyim size. Otel. Otel güzel. Hem de ismi ne sizce? Yorumlara yazın. Şimdi de. Bak şimdi. Tam 9 dakika 45. saniyede. Evet, açıklıyorum, özel Utku Oteli bakın. Mükemmel bir otel burası. 11 yerli. Abim bunların hepsini yediği için hiçbir şey bırakmadı bize. Şu an sonra danışma var. Burada minik bir havuz var. İşte içini tam yapmadım ama güzel otel. Burada yemek yeme yeri. Bu otelin içinden göstereyim ya. Dışından olmuyor. Değil mi? Siz de anlamadınız. Yine merdiven var. Yukarı çıkıyoruz. Burada 12 yazıyor. Neden söyleyeyim mi? Birinci katın ikinci dairesi yani. İki tane tuvalet var. Tuvaletler nerede? Ha, tuvalet. Tuvalette bir tek oturma yeri var. Abim yine örümcek ağı koymuş. Ama yapmış yani. Böyle güzel örümcek ağı yapması. Ama çok saçma gözüküyor. Kocaman bir de. Bu arada örümcek ağı yapmış. Sonra en güzel oda bakın şurası. Minik, tek kişilik, mükemmel full cam. Üstü tavanlı cam. İki tarafı cam. Oh mis. Saati var. İşte sandık. Çok güzel. O, şehrimiz mükemmel. Şimdi bir de cami. Cami çok saçma zaten. Onu göstermeyeyim. Rezil oluruz. Kanal batar. Kanal batar direkt ya. O saçma olan yaptığım camiyi içini falan göstermeyelim. Burası bir tane komşumuzun minik yeriydi. Bir tane daha evi var ama onu bilmiyorum. Burası ok atmaya 50 blokluk burası. Yaptım yani. Bakın burada nişanlıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Aha. Şimdi geldik en iyilerine. Oteli gösterdik. Otele özel A101 var. Sonra neyi göstermedik? Evim. Güzel. He, dur dur dur. Kıyafetçi emmiyi göstermedik. Oo, çok şey göstermemişiz. Şimdi burada Burger King var. Tavuk burger 70, köfte burger 85, Max köfte burger 100 TL. Böyle.
Sonra burada halk ekmeği var. İstanbul halk ekmeği. Ekmek 5 TL. Şu an 8 ama 5 TL'ydi ben yaptığımda. Arçoya 15, yufka 20 TL. Hızlıca açıklıyorum. Burası neresi? Kazıkçı. Heh, kazıkçı. Yani kırtasiyeci. 5'e alıyorlar, 20'ye satıyorlar. Çok iyi iş. Mükemmel. Ama ben büyüyünce kırtasiyeci olmayacağım. Bakın. Sonra ne var? Göstereyim. O büyük yapıyı sonra göstereceğim. Sonra ne var? Ha, kıyafet, market salonu, sonra kıyafetçi Emmi'ye bakacağız. Emmi. Yo, Müco Müco. Mücahittin yani. Müco. Burada tenis var. Burada oyunlar var. Agalar mekanı. Heh, agalar. En agalar burada takılıyor. Yani söyleyeyim. Mükemmel. Agalar burada takılıyor. Burada şok var. Şok market. Kazıkçıyı gösterdim. Sonra şimdi helikopter yeri. Geldik en iyi yere. He, burası en iyi ikinci yer. Kıyafetçi Müco. Bakın bunları yapmak da güzel. Zor değil bakın. Nasıl göstereyim mi? Mesela bir tane yeşil. Bundan bir tane de turuncu alacaksınız. Bu nerede o? Tezgah gibi bir şeydi. Tezgah nerede? Tezgahta evet. Tezgah. Heh, bunu koyuyorsunuz. Onu iki tane yapıyorsunuz. Böyle şekil seçiyorsunuz. Güzel yani. Zor değilmiş değil mi? Geldik en güzel yer. Galata Kulesi. Mükemmel. Bakın burada ne yazıyor? Galata Kulesi yazıyor ama normalde Gelata. Şaka şaka Galata. Bakın buradan biletlerinizi gösteriyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz ama zincirli yer şeyler var, ışıklar. Yani bakın buradan çıkıyorsunuz. Şurada zincirli ışıklar var, görebilirsiniz. Yani böyle gidiyor. En üst katta da evet, en üst kat burası. Böyle şehire yukarıdan bakıyorsunuz. Ama şehir sığmıyor yani. O kadar büyük. Başka bir yer var mı? Ama diğer videoyu bitireceğim. He, şurada burası neydi? Neydi burası ya? Neyse. Bir şeydi ama hatırlamıyorum. Su pompalama yeri. Ha, değirmen var bir de. Böyle dönüyor. Değiriyor. Yani suyu güzelleştiriyor. Öyle salladım yani. Güzelleştirmiyordu da başka bir işe yarıyordur. Ama işe yarıyor illaki. He, çiftlik. Çiftliği göstermedim size. Oh, mükemmel. Tavuklar, koyunlar, inekler, of. Siyah koyun. Gri koyun var bir de.
Yumurtluyorlar işte. Buraya tavuk nereye girdi ya? Evet, herhalde şehrimiz bu kadar kocamandı değil mi? Kocamansa yorumlara yazın yani. Ben bakmaya çalışıyorum ama şu an hiç yorum yok herhalde. Mükemmel bir şehir. Kanal D Kulesi de çok saçma oldu. Abim de sevmedi. Ben de sevmedim. Öylesine salladım zaten. Burada öyle bir görünüş var bu taraftan. Ama kalan yeri boş. Bir an yapacaktım da bakın. Buralar boş full. Oh mis. Başka bir şey kaldı mı yani? Bir gezelim. 7/24. Burası yani buraya hayvanat bahçesi yapacaktım ama şu anda geciktik. Buraya bir bina daha dikeceğiz. Şuraya okul dikeceğiz. Sonra işte uçak var. Kanatları. Bakın. Şurada motorları var. Nasıl? Mükemmel. Evet, herhalde videomuzun bu kadar. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka? Aa, oyun kastı. <laughs> Oyun kastı. Bu kocaman şehri görünce yine yağmur. Açık. Heh. İstemiyorum yağmur. He. Bakın bu metro kazıkçı. Başlıyorsunuz buradan bakın. Hatta ben sizi götüreyim. Kazıkçı metro. Böyle geliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz değil mi orayı? O dışarıyı. Böyle geliyor geliyor geliyor. Son düzlük. Yo, şimdi son düzlük. Geliyorsunuz yine aynı yere çıkıyorsunuz. Çok mantıklı değil mi? Burası neydi? Baklava çikolatası. Çok saçma bir ismi var. Evet, şehrimiz bu kadar. Bir sonraki kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha çok video çekmeye çalışıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.